Dırın dırın. Biz 10 dakika sonra uçağa bineceğiz. Ben son kez bir tuvalete gidiyorum. Arıyorum, nerede olduğunu da bilmiyorum. Sürece başlarken hiç gidebilecekmişiz gibi değildi ve şu an hani gerçekten gidiyoruz. İnanamıyorum. Lavabo nerede? Siz bu videoyu izlerken ben çoktan Fransa'da olmuş olacağım. Oha. Evet, uçağa binmeden fotoğraf çekelim hep beraber.
Ümit Eren. Yok ya, fotoğraf çekelim.
Ben YouTube videosu çekiyorum.
YouTube videosu mu?
Evet.
Annem.
When you outside the aircraft, inflate your life jacket by pulling down on.
Maskemi de Evet şimdi. Romance. Biz niye Allah'ın Fransız uçağına bindik? Türk Hava Yolları'na binseydik şimdi böyle olur muydu?
Piste şimdi girdi galiba. Evet, burada düz bir çizgi var.
Démonstration de sécurité vont bientôt commencer.
Biz hiçbir şey anlamıyoruz bu arada anonstan.
Merci pour votre attention. Ladies and gentlemen, we will now demonstrate the safety features and your attention is essential.
İngilizcelerinden de bir şey anlaşılmıyor.
In your seat must now be upright. Stow away your table.
Aha. Allah'ım. Allah'ım. Beni indirin. Tutayım mı?
Okey, çok kolaydı bence.
Vallahi hallettik. Oo.
Türbülansa mı girdik şimdi, nerede oluyor? Oh, çok güzel.
10 dakika içinde yoksa arayamazlar.
Gerçekten bayılacağım.
Ben de bayılmak üzereyim.
Ben sabah kahvaltı yaptım.
Ben börek yedim işte.
Ben Gökçe annesinin iki böreğini yedim ve ölmek üzereyim.
Ben adrenalinden dolayı bir şey yapmıyorum mesela.
Ben annenin bir böreğini yedim.
Düşünmüyorum yani açlığımı.
Ben de hiç açlık umurumda değil şu an.
Annesinin böreği
Gökçe şunu şöyle sen mi ya?
tartı bol.
Hayır.
Bizim şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Niye güldün?
Tamam.
<laughs> Bacım değil.
Nasıl olmuşum bacım? Yorumlarda yazın.
Bizim garibanlık şaka mı?
<laughs> O kadar sert bir ekmek bu ya.
Bu arada Fransızca çok kaba bir dildi ama burada konuşan hepsi çok nazik konuşuyor.
Bununla doyma ihtimalimiz ne biliyor musunuz? Sıfır.
0, 0, 0.
Kahvaltıda yeriz diye aldığımız şeyi şu an yiyorsak kahvaltıda ne <laughs> yiyeceğiz?
Yarın çıkıyoruz ve şey yapıyoruz.
Ekmeğim hala var. <laughs> Ekmeği tutadım.
Cross.
Yer temiz duruyor değil mi?
<laughs>
Krep yapayım sana. Tamam, koşarak geliyorum. Kısa özet geçecek olursak yurda yerleştik. Artık her şeyimi yerleştirdim. Biraz sonra odamı göstereceğim size. Her şeyi yerleştirdim. Çok cici oldu. Çok güzel oldu. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Yurda yerleştik. Küçük mini bir alışveriş yaptık. En azından bugünü biraz kurtarsın. Tuvalet kağıdı gibi temel ihtiyaçlar alınsın falan filan diye. İyiyiz yani, güzel, tamam, okey. Hani bakalım yarın yapılması gereken işler var. Biraz onlarla ilgileneceğiz yarın, işte kart çıkartmak, sim kart almak falan filan gibi. Şimdi ben Gökçe'nin odasına gideceğim. Biraz onunla böyle bir 10-15 dakikalık kısa bir gün değerlendirme chit chat Gün değerlendirme sohbeti yapacağız. Gökçe farklı bir binada kalıyor. Ben farklı bir binada kalıyorum. O yüzden onun yanına gideceğim. Pijamalarımla. Umarım Fransızlar beni yargılamaz. Öyle bugün biz yanımıza nevresim takım getirmiştik ama yastık ve yorganımız yok. So yastık kılıfımın içine sivit koydum. Yorganım da yok. Üstümü örteceğim <laughs> sadece. Öyle Aşk-ı Memnu izleyerek odayı yerleştirdim biraz. Bayağı bir yerleştirmiştim aslında. Kalan son küçük detayları yerleştirdim. Çok tatlı oldu. Bu kadar şimdi göstereceğim ve yani çok şükür, gerçekten çok şükür. Böyle olacağını gerçekten ben hiç beklemiyordum ama bin kere şükürler olsun ve nazar değmesin ki gerçekten iyi hissediyorum burada. Yani bugünkü en azından son birkaç saatlik Fransa deneyimime dayanarak söyleyebilirim ki iyi hissediyorum. Gerçekten geldiğim için çok mutluyum ve hani bir senelik değil de bir dönemlik geldiğim için üzgünüm bile hatta yani. Öyle şimdilik iyi hissediyorum. Umarım böyle katlanarak artar buranın bu iyi hali. Bilmiyorum. Umarım artar. Umarım böyle artarak gider bu iyi hissetme ve iyi olma hali. Bu arada bugün Fransızlarla ilgili bir şey öğrendik ki şöyle bir adetleri varmış. Gördüğümüz her insan, denk geldiğimiz her insan yurtta en azından kesinlikle bize günaydın ve iyi akşamlar, hani iyi günler ve iyi akşamlar falan diyor. Bu bizi şoka soktu. Burası yatağım. Bunu şimdi hava bayağı serin. Sabah güzeldi ama akşam soğudu. Gökçe'ye giderken giyeceğim. Tabletim, cartçurt. Bakım eşyalarım falan filan şurada. Bu peçete, yüz temizleme peçetesi bu aslında ama ben onu öyle kullanmıyorum şimdilik. Burada pedlerim, makyaj malzemelerim, ışık var şurada. Şurada tuvalet kağıdı var. Burada dolabı yerleştirdim. Görüyorsunuz burası çalışma masam, suyum, kulak damlası, ıvır zıvırlar, vıt vıt gıt, Aşk-ı Memnu. Dedemle bir küçüklük fotoğrafım. Da şurada kitap ve defterler var. Şurada birkaç benim evrak, kağıt, staj defterim falan var. Burada bir şeyler var. Burada Türk paralarım, <laughs> cüzdanımda kalan şarj aletleri falan filan. Valizim, diğer valizim içinde çöp kovası. Burası da böyle gözüküyor.
Ama
Çok güzel. Kahvaltı için kruvasan aldık. Güzel.
şu an bazı şeyler başarmış gibi hissediyorum. Sende var mı hissi?
Evet var. Ben
Tam olarak bunu aldığım anda başladı.
gece yatmadan önce kendi kendime oha kendimle gurur duyuyorum dedim. Yani evet. Güzel harbiden ha. Bakın şurada kilise var. Bizim bayağı ilgimizi çekti çünkü devasaydı. Ama önden geçen kimse dönüp bakmadı tabii ki. Sadece biz baktık. Bu da tramvay. Evet Gökçem, sendeyiz. Şehir merkezine yaklaştık. Neler düşünüyorsun?
Nant'a hoş geldiniz.
<laughs>
Çok gezenti gibi hissediyorum <laughs> kendimi. Neler düşünüyorum? Burası biraz sakin bir yer ama şehir merkezi çok tatlıymış bence.
Değil mi? Güzel.
Evet. Bir yerlere oturup böyle bir kahve içmek istiyorum şu an.
Biz İstanbul Kebap'tayız. Onlar et yiyecekler.
Orada çok rezil bir mekan için.
Ben falafel yiyeceğim. Gökçe'yle metro kartı aldık. Güzel. Bir saat sonra da okula gideceğiz. Öğrenci kartımızı almak için.
Ama tadı güzel. Tadında bir problem yok.
Ulan.
Ne oldu?
Seninki tavuk mu Gökçe?
Bence bu falafel değil.
Abi eyvallah, çok sağ olasın.
Falafel dürüm dedi ya.
Falafel bu olabilir mi?
O ne bakayım?
Evet o. Aa, okey.
Ha, okey.
Ne yapacağım? Çok değişik. Yaptı galiba.
Beni mi çekiyorsun?
Video çekiyorum bu arada. Bilgi almak için okula geldik ve böyle oturuyoruz şu anda. İklim bence şey değildir ya. Timsah ne? Ikea'ya geldik. Tencere, tava ve yastık yorgan alacağız.
Yemek yer.
Çünkü 2 gündür yorgansız ve yastıksız uyuyoruz. Merhaba.
Merhaba. Hepiniz Erasmus'a. Kahve içmeye gitmesin.
Market alışverişi yaptık. Ikea'ya gittik öncesinde de. Öncesinde de okula gittik. Çok yorgunum. Saat kaç şu an Gökçe?
6.30.
6.30 ve biz 9 çeyrekte buluşmuştuk. Yani 9 çeyrekten beri yine 9 saattir yine iş yapıyoruz biz.
Evet.
Ve 3. binaya giderken.
Bir an önce yapalım artık gidelim.
Koyuyorum.
Bak küp sarımsak. <laughs> Ay, ıspanak gördüm hayatımda.
Bence yeter. Bonjour les garçons et les filles. Bugün buradaki 3. günümdü. Öncelikle çok yorgunum çünkü 2 gündür günde 8-9 saatimizi dışarıda iş halletmeye çalışarak, hiçbir şey bilmeyerek, iş halletmeye, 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 bir sürü iş halletmeye çalışarak ve Fransızca veya İngilizce konuşarak geçiriyoruz ve gerçekten çok yoruluyoruz. Bir de dün sona doğru artık abonmanımız vardı ama dün önce yürüdük 5 saat. 5 saat değil, 5 kilometre.
Yorganımız yok. Tamam, buna bahsedelim biraz. Yorganımız yok. Çünkü yorganı yurtta pahalıya veriyorlardı. Yorgan yerine nevresimini örtüyoruz yani. İncecik bir şey. Kumaş parçası. Ve ben bugün üşüdüğüm için erken uyandım. Burada hava çok soğuk, tamam mı? İngiltere'de, Londra'da gibi hissediyorum <laughs> kendimi. Yağmurlu, yeşil ve gri bir gökyüzü. Yeşil olan yer gökyüzü değil. Hava soğuk ve ben zaten hasta geldim buraya. Biraz daha iyileşiyorum ama hasta da geldim. Hava soğuk, yağmur yağıyor. Yorganım yok. Kalorifer de daha çalışmıyor yani. Çok yorgunum. Uyuyacağım. İki kez şundan kahve içiyorum gün içinde. Kettle'ımız da yok. O yüzden kahve soğuk suyla yapıyorum. Buz gibi havada 2 gündür soğuk kahve içiyorum termosumdan. Günaydın, günaydın. Bugün geldiğimizden beri ilk defa alarmla uyanmadık. İlk defa bir iş halletmek zorunda olmadan, ki yine halletmemiz gereken şeyler var, onları da yapacağız. Neyse, dışarıya çıkıyoruz. Gökçe'yle birazcık böyle mağazaları gezeceğiz. Alışveriş yapmaya çalışacağız. Yani yapabilir miyiz bilmiyorum ama öncelikli olarak ikimizin de çok acil bot alması lazım. Çünkü zaten burası Britanya bölgesi diye geçiyormuş. Londra'da gibiyiz. Yağmurlu, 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 yağmurlu. Hala su ısıtıcımız yok. Bugün ilk defa sıcak kahve içebildim. Tencerede kaynattık suyu. Tencereden bardaklara su döktük bugün Gökçe'yle. Ama <laughs> komik ama yani ben bu işin bu sürünmecesini de sevdim. Zevk veriyor yani insana. Yani çok şükür hani açta açıkta da değiliz. Çok yani bin kere şükürler olsun gerçekten. O yüzden yani sevdim yani. Eğleniyorum, keyif alıyorum. Bir de hani 22 yaşında tencerede su kaynatmayacağım da kaç yaşında tencerede su kaynatacağım. O yüzden zevkli yani açıkçası dostlar. Öyle bakalım. Yağmurda kaldık. Yurda da dönemiyoruz. Çünkü normalde tak diye gelen otobüs bugün 13 dakika sonra gelme kararı aldı.
Ve durağın üstü kapalı değil.
Evet ve normalde hep kapalı olur.
Paçalarım su damlıyor. Paçalarım. Ben.
Afiyet olsun canım.
Hepsini tek tek söktürdü. Elimde bir şey, diğer elimle söküyorum ama şeyi takmadım.
Abi bu bir tek senin başına gelebilecek.
Bir daha yaşayamam.
Bir de şey çağırsana. Şu uygulamadan indirip problem olursa onu da çağırabilirsin.
Öyle bir şey mi vardı?
Evet, manyak.
Hello. Hello, hello, hello. İlk defa yorganla uyudum dün gece. Çok güzel bir his. Bir şey fark ettim ki bugün benim üniversite hayatımın son ilk günü.
Zan zan zan. O yüzden bugünü romantize edeceğim kendi kafamda. Merhaba. Burası çok rüzgarlı ve yağmurlu. Okula geldik. Okulda ilk günümüz. İlk defa derse gireceğiz. Heyecanlı. Bir de amfide. Oha, bir şey söyleyeceğim. İlk defa normal amfide derse gireceğiz. Farkında mısınız? Oo. Merhaba.
En iyi komedyenin.
Biz bir şey yanlış yaptık. Ne yanlış yaptığımızı bilmiyorum. İlk baktığımızda ders 10'daydı. Sonra dün baktığımızda 11'deydi. Biz 11'de için geldik. Ders başlamış 10'da. 3 saat bekleyeceğiz şimdi. 3 saat. Sabah köründe okula geldik.
3 saattir derse girmiyoruz.
Yeah.
Yarım saattir kafeterya bulamıyoruz.
Yemekhane arıyoruz. Yemekhaneye ne dediklerini bilmediğimiz için de bulamıyoruz.
Biraz centilmen olabilirsin, kapıyı aç.
Nerede olduğunu da bulamıyoruz.
Evet, benim çok
Gökçe sabah saçımızı yaptık. Gördüğünüz üzere hiçbir şey kalmadı saçımızda.
öyle bilmiyorum.
Makyajım da yakında vücudumu terk edecek.
Çilekli bir şey kokuyor.
Evet, şekerli bir koku. Bu benim.
<laughs>
<laughs> O yüzden tatlımın büyük çoğunluğunu yemiştim.
Harvard Institutions. Quelque chose de supranational. C'est la
Kampüs çok güzel gerçekten.
Evet ya.
Nehir var, nehir var okulda.
Nehir var. Ve içinde gemi var. Karşıya geçebiliyorsun.
Hep birlikte aşağıda buluşacağız. Yurdun depozitosunun ödenmesinin son günü. Ve Ömer ve benim kartımız yok. Fransa'ya açık kartımız yok. Başkasının kartını ödeyeceğimiz için hep beraber ortak alanda buluşacağız. Bilgisayarımı götüreceğim. Gidiyorum. Saat gece 11. Ben pijamalarımla ortak alana iniyorum. Ödemeyi yapamadık. Boş boşuna aşağıda yarım saat harcadığımızla kaldık. Şimdi Gökçe ile otomat kahvesini beğenmediğimiz için kafeteryadan kahve aldık. Bardağın yarısı dolu verdiler. Ve arada 25 liralık bir fark vardı ve kahvenin tadı burada da güzel değil. Anyway.
que doivent suivre les gens qui pratiquent le métier des études.
Elle veut continuer sa vie professionnelle dans le domaine de marketing après son graduation. Biz ikinci el eşya satan kıyafet daha çok bir yere gidiyoruz. İlk defa bu bölgeye geldik ki uzakta aslında yani. Böyle tatlı evler var. Sevimliler. Küçük böyle küçük sevimli evler görüyoruz sürekli. Burada da diğerleri yürüyor.
Kaldırım bitti. Biz artık şöyle bir yerden yürüyoruz. Bir tık köy yolunda gibi hissetmeye başladık. Nasıl geçiyor derseniz market alışverişi yaparak geçiyor. Bizim Erasmus markette geçiyor. Merhaba, ben konuşmayı unutmuşum. Şimdi Erasmus'lu öğrencilerin olduğu bir grubun etkinliğine gideceğiz ama kaç kişi olacağız bilmiyoruz. Gökçe ile birlikteyiz. Gittiğimizde orada bizi 2 kişi de bekliyor olabilir. 12 kişi de hayırlısı. Şuradan tramvay geliyor. Aynen, şuradan tramvaya bineceğiz. And she's here. She taking the pictures. Hi, biz kalktık ve tanımadığımız 2 kişi vardı. Tanışmış olduk kendileriyle. Ve ilk defa uzun bir İngilizce sohbete girdik.
Tabii bir saat, 1,5 saat konuştuk herhalde.
Evet. Büyüdüm. Gökçe konuşuyordu ama ben büyüdüm.
Hayır, sen de konuştun, gayet güzeldi.
Yok hayır, yani daha öncesi için. Gökçe zaten konuşuyordu ama ben ilk defa böyle şey yaptım.
Evet.
Ve güzeldi, keyifliydi. Ve hani tarih konuştuk, politika konuştuk, dillerin geçmişi, hani böyle şey falan konuşuluyordu bir noktada. Slovenya işte Avrupa'dan sayılır mı sizce falan konuşuyordu. Ve gerçekten çok keyifli ve tatlı bir akşamdı yani.
Çok güzeldi.
<laughs> Ayrıca bozuk parayla bira <laughs> aldık bugün. <laughs> Bozuk parayla bira aldık. Öyle güzeldi, keyifli de bir akşamdı ve ilk defa böyle gece dışarı çıktık biz.
Evet.
Güzeldi.
Bayağı tatlıydı.